Merhaba arkadaşlar. Y'ye göre çözülebilir diferansiyel denklemler için son örneğimizi yapıyoruz. Bir tane diferansiyel denklemimiz var. Genel çözümünü bulun isteniyor. Bakıyorum birinci mertebeden ikinci dereceden bir diferansiyel denklem. Hemen şansımı deniyorum. Şansım ne? Y'nin türevi eşittir P dönüşümü yapmak. Bu dönüşümü yaptıktan sonra istediğim formatlar çıkıyorsa ben çözüm yolunu biliyorum. Dönüşümü yapayım. Y'nin türevi gördüğüm yere P yazıyorum. P'nin karesi artı x çarpı P eksi y eksi 1 eşittir 0. Buradan y'yi çekebiliyor muyum? Çekebiliyorum. Ben y'yi çekerek yapacağım. X'i çekerek yapabilir misin? Yine yapabilirsin. Dediğim gibi ödev x'e göre sen uygula. X'i çekebiliyor muyuz? Çekebiliyoruz aynen. Ben bu videoda y'ye göre denklemi çözeceğim. Siz de lütfen x'e göre çözün. Y eşittir p'nin karesi artı xp artı değil eksi 1. Şimdi gerçekten istediğim forma geldi mi? Neydi benim istediğim form? X ve P'ye bağlı bir şey yakaladım. Gerçekten yakaladım mı? Yakaladım. O zaman bu denklem y'ye göre çözülebilir diyorum. Ne yapacağım? X'e göre türev alacağım. Gelin x'e göre türev alalım. Ama öncesinde her zaman yaptığımız gibi şunu da yıldızlar karması yapalım. Bunu iyi kullanacağız diyorum. Bunu kullanacağız, çok iyi olacak. Ay, çok saat ders anlatınca artık böyle oluyor. Şimdi x'e göre türev alalım. Dy bölü dx eşittir 2 çarpı p çarpı dp bölü dx artı burada çarpımın türevi var. Birincinin türevi çarpı ikinci artı ikincinin türevi çarpı birinci. Birin türevi de gitti. Şimdi y dy bölü dx y'nin türeviydi. Y'nin türevi yerine ne yazıyordum ben? P yazıyordum değil mi? Şuradaki p ile buradaki p gitti. 0 eşittir. Burayı da dp bölü dx parantezini alabilirim. Dp bölü dx parantezinde 2p artı x geldi. Arkadaşım benim olay bitti neredeyse. Bak şunu yakaladın ya. Bunu yakaladıktan sonra ne diyordun? Türevli olan kısımdan ne geliyordu? Genel çözüm geliyordu. Diğer kısımdan da tekil çözüm. Tekil çözüm neydi? Genel çözümle üretilmeyen çözümdü. Burada ne yapmıyorum? Bununla bunu sadeleştirmiyorum. Yani aslında 2p artı x'e bölmüyorum her tarafı. Çünkü çözüm kaybederim.
Burada da genel çözüm daha kolay bulunacak gibi gözüküyor. Önce genel çözümü bulalım. Dp bölü dx eşittir 0 ise buradan p eşittir c buldum. Yani p'nin türevi 0 ise p eşittir c buldum. Yıldızlar karman vardı, onu unutmayalım. Neydi o? Yazıyorum. Y eşittir p'nin karesi artı xp eksi 1'di. Şimdi sen hiç diferansiyel denklemle uğraşma. Bu ikili birbirini sağlamak zorunda. O zaman burada p gördüğün yere c yaz. Genel çözümünü bul. Yani y eşittir c kare artı xc eksi 1 senin genel çözümündür. Genel çözümü bu şekilde bulduk. Bakın bu p'ye göre çözülebilenler ilk başta bir sıkıntı çıkartabiliyor türev konusunda. Yani şurada türev alırken burada kolay bir kısım geldi. Önemli olan burada türev alıp parantez alabilmek ya da daha değişik şekilde çözeceksen daha değişik şekilde getirebilmek. Ondan sonrası zaten kolaylıkla geliyor. Bir de tekil çözüme bakalım. Tekil çözümümüz neymiş bizim? 2p artı x eşittir 0. Şimdi yine şöyle yuvarlak atayım. P eşittir bir şey yapmam lazım. Buradan 2p eşittir eksi x geliyor. Buradan p dediğim şey eksi x bölü 2 geldi. Bak burada hiç türev integral falan almadım. Diferansiyel denklem çözmedim. Direkt geldi. Ben ekstradan ne biliyorum? Y eşittir p'nin karesi artı xp eksi 1. Yukarıdaki arkadaş çözümse diferansiyel denklemi sağlamalı. O zaman ben bunu burada yerine yazıyorum. Hiç gerek yok. Diferansiyel denklemi sağlamalı. Yazıyorum. Benim y eşittir eksi x bölü 2'nin karesi artı x çarpı eksi x bölü 2 eksi 1. Şöyle şunları renkli kalemle dikdörtgen içine alalım. Bu arkadaş da benim tekil çözümüm oluyor. Tekil çözüm. Arkadaşlar videoyu uzatmamak adına bunları denklemde yerine koyarsınız. Gerçekten sağlandığını görürsünüz. Böyle bir son tekrarımızı yapacak olursak ne yapıyorsun? Birinci mertebe mi gördün? Yüksek derece mi gördün? Hemen dönüşümü yap. Bakalım neye göre çözülebilir? Bakın arkadaşlar illa bir şeye göre çözülebilir çıkmaya da bilir yani. Bulamaya da bilirsin. Ama bizim 3 tipimiz vardı. P'ye göre çözülebilir, y'ye göre çözülebilir, x'e göre çözülebilir. Şu dönüşümü yaptıktan sonra hangisi olduğuna karar veriyorsun. P'ye göre mi? Y'ye göre mi? X'e göre mi? Bununla karar veriyorsun. Çözüm yolunu uyguluyorsun. Dikkat etmen gereken şey tekil çözümleri sadeleştirmiyorsun. Zorlanabileceğin kısım da türev alırken bu parantezleme Parantezlemelerde problem çıkarabilir. Parantezlenmeyebilir. Garip şeyler gelebilir. Sadece orada zorlanabilirsin. Onun dışında zaten çözümler gördüğünüz gibi diferansiyel denklem değilmiş gibi <laughs> aslında çözülüyor. Böyle de kolay bir çözüm yolu var. Bu videomuz bu kadardı. İleriki videoda görüşmek üzere.